Doktor Nüket Eroğlu, vücut şekillendirme uygulamalarında en yenilikçi prosedür olan, dünyada 3-4 yıldır uygulanmakta olan lazer lipoliz hakkında bilgiler veriyor.
Essa boca linda, tua boca linda.
Evet sevgili Genç Yaşam izleyenleri, her hafta programımızda mutlak surette ünlü medikal estetik uzmanı çok değerli doktorumuz Sayın Nüket Eroğlu'nun kliniğine mutlaka uğruyoruz. Bu hafta da bu düzeni bozmadık ve yine lazer lipolizi konuşmak üzere çok değerli doktorumuz Nüket Eroğlu'nun kliniğindeyiz. Sporlar yaptık, diyetler yaptık, pilateslere yöneldik ama olmadı. Maalesef bir türlü aldığımız hem kilolardan kurtulamadık hem de üzerine kat be kat eklendi. Peki nasıl güzelliğimize kavuşacağız? Nasıl güzel bir vücuda sahip olacağız? İşte bunu görüşeceğiz. Çok değerli doktorumuza hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu hafta yine izleyenlerimize lazer lipolizden bahsedeceğiz. Her hafta yaptığımız programların ardından aldığımız telefonların, maillerin, teşekkürlerin haddi hesabı yok. Zaten sizlerle de paylaşıyorum. Siz bu güzel konuyu izleyenlerimizle buluşturduğunuz için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Lazer lipoliz benim en severek anlattığım konu. En başta yan etkisinin olmaması, hastanede yatmamayı gerektirmesi, yani hastanede yatılmadan sadece lokal anesteziyle, genel anestezi vermeden yapılıyor olması, bu şu anki hava şartları sebebiyle çok gündemde tutan bir metot. Neden? Çünkü yaza hazırlanıyoruz ve en sık yaptığımız operasyon lazer lipoliz.
Şimdi kendi arkadaş çevremden de bakıyorum, sizle de paylaşıyorum. Arkadaşlarım işte yaza girmeden önce ya da tam bu mevsimlerde şok diyetler, şok rejimler, işte pilatesler, jimnastikler ama yok diyorlar. Hani sağlığımızdan oluyoruz, gözlerimizin altı çöküyor, yok. Hem bölgeseller kalıyor hem de üzerine daha fazla kilo alıyoruz. Peki bu anlamda spor ve diyetler bize çare olmazsa lazer lipolizin kapısını çalabilir miyiz?
Spor ve diyet bölgesel yağlanmada asla çözüm olmayacaktır. Çünkü biz bu işlemi sporculara da çok yapıyoruz. Spor hocalarına yapıyoruz, çok sert sporlarla uğraşanlara yapıyoruz, diyetisyenlere yapıyoruz. Çünkü diyet ve spor farklı amaçlarla yapılır. Bir tanesi kası güçlendirir, diğeri kilo vermeyi sağlar ama lokal yağlanma çok farklı bir şey. Eğer basenden şikayet varsa bacak içlerinden, bel bölgesinden, kol içlerinden, gıdıdan bir bölgede yağ yerleşmişse artık o yağ hücresinin oradan alınması gerekiyor. Eskiden liposuction diye bir yöntem uygulanıyordu. Cerrahlar hala onu uyguluyorlar ama lazer lipoliz operasyon olmayan, hiçbir şekilde kesi içermeyen, bir ameliyat kabul edilmeyecek kadar kolay, hastanede yatmayı gerektirmeyen, birkaç saatinizi ayırıp yaptırıp çıkıp yağlarınızdan kurtulmuş olarak güne devam edebileceğiniz bir yöntem.
Aslında şunu hemen söylemek istiyorum ki biz hanımlar bu tür konularda çok daha cesuruz, çok daha yürekliyiz. Ama beyler her ne kadar biz daha cesuruz deseler bile biraz daha korkaklar. O zaman diyorum ki ben narkozsuz, ağrısız, sancısız, ilerleyen dakikalarda çok daha net anlatacaksınız. Aslında beyleri de çok etkileyecek bir sistemden bahsediyoruz. Çünkü birçok beyin özellikle bu şu anda bulunduğumuz dönemde tek başvurdukları çare diyebiliriz lazer lipoliz, öyle değil mi?
Ne yazık ki öyle. Erkeklerde özellikle göbek ve meme bölgesine çok uyguluyoruz. Artık biz Türk erkeğinin göbeğiyle çok övünmediğini fark ettik bu uygulamaya geçtiğimizden beri. Çünkü korkulan şey aslında acı duygusuymuş. Herkes onu soruyor. Canım acır mı, canım acır mı? Canları hiçbir şekilde acımıyor. Çünkü o bölge lokal anestezikle operasyon başında tamamen uyuşturuluyor. Hasta kendinde oluyor. Biz ince lazer kanülleriyle giriyoruz. O bölgedeki tüm yağı eritiyoruz. Yine ince kanüllerle dışarı alıyoruz. Lazer lipoliz sırasında hasta tamamen kendinde, hiçbir acı ağrısızı hissetmiyor. Hastanede yarım saat kaldıktan sonra çıkıp gündelik hayatına devam edebiliyor.
Şimdi Nüket Hanım, biz Türk halkı olarak iki şeye çok dikkat ediyoruz. Birincisi, eğer kilolarımız varsa ve ondan bir şekilde kurtulmak istiyorsak bir, onların geri gelmemesini isteriz. İkincisi de bir şeye para veriyorsak gerçekten onun hakkını almak istiyoruz.
Tabii bu en doğal hakkı herkesin. Bu yüzden ben lazer lipolizi çok seviyorum. Birçok yöntemle moral bozulabiliyor. Spor yapıyor insanlar, eritemiyorlar. Diyet yapıyorlar, sonuca ulaşamıyorlar ve doğal olarak ameliyatlardan korkuyorlar. Hem yaşamsal risk almak istemiyorlar, hem hastanede yatıp gündelik hayatlarına ara vermek istemiyorlar. Lazer lipoliz tüm bunları sağlayan bir yöntem. Yan etkisinin olmaması dediğim gibi. Hiçbir şekilde emboli riski içermiyor ve hastanede yatmayı gerektirmiyor. Genel anestezi içermiyor. En büyük farkı diğer yöntemler gibi zaman kaybı değil. Bir kere yapılıyor ve somut olarak yağları biz hastanın önüne koyuyoruz. 3 litre mi aldık, 5 litre mi aldık, 6 litre mi aldık? Litre litre yağlarını koyuyoruz ve bu yöntem bu şekilde yapıldığı için kalıcı. Hiçbir zaman tekrar o bölge aynı şekilde yağlanmıyor. Eskisi gibi o bel bölgesi çıkıntısı, eskisi gibi basen çıkıntısı olmuyor ve lazer lipolizin en büyük artısı uygulandığı bölgede ciltte germe yaratması. Ciltte çok sıkı bir şekilde germe yaratıyor. Çünkü tek başına cilt germe etkisi de olan bir yöntem. Bu yüzden yağlar giderken aynı zamanda cilt geriliyor ve yöntem kalıcı.
Şimdi özellikle geçen hafta aldığım bir tane maili sizle paylaşmak istiyorum. İsmini vermemde bir sakınca yok. İstanbul'dan Sayın Sevim Duralı hanımefendi bize bir mail göndermiş. Kendisi şu anda 3 aylık bir bebek sahibi. Artık bebeğini emziremediğinden bahsediyor. Yani emzirmeyle ilgili hiçbir problemi yok. Ama vücudundaki maalesef fazlalıklardan problemi var. Sevim Hanım bu işlem için uygun bir hanımefendi midir? Özellikle basen ve karın bölgesindeki bu aşırı yağlanma ve sarkmadan problemli kendisi, şikayetçi.
Özellikle biz doğum sonrası 2 aydan sonra tüm kadınlara öneriyoruz. Diyoruz ki o bölgedeki yağlarınız oturduysa ve veremiyorsanız, bunun için de sıkıntılı bir sürece giriyorsanız, yaz dönemi gibi artık bikini giymek istiyorsanız ve o kilolar hala orada duruyorsa lütfen yaptırın çünkü bir şekilde gidemeyecek. Bölgeye yerleşen kilolar ergenlik, hamilelik ve menopozda gitmezler. Ne kadar yağ varsa o hücrelerin alınması gerekir. Zayıflasak da şişmanlasak da o bölge şekil değiştirmez, aynı şekilde daralır, aynı şekilde genişler.
Dümdüz bir vücudu bir çay bardağına çevirmek adına biz lazer lipolizi çok öneriyoruz hanımlara. Bu en başta moral oluyor. O lohusalık döneminde çok daha keyifli atlatıyorlar. Ve yan etkisi olmayan bir yöntem. Emziren bir kadın çocuğunu emzirip lazer lipoliz yaptırıp çıkıp tekrar emzirebilir. Yani bunun ne bebeğe zararı vardır ne anneye.
Özellikle çok önemli bir konuya değindiniz. Mutlak suretle yeni bebeğine kavuşmuş bir annenin en merak ettiği sorular. İşte narkoz alamam, işte Allah korusun bir daha uyanamazsam, işte bebeğimin süte karışır mı vesaire. Bunlar gerçekten çok önemli konular. Ekranlarını yana açan izleyicilerimiz için bir kez daha söylemek istiyorum. Ünlü medikal estetik uzmanı çok değerli doktorumuz Sayın Nüket Eroğlu'nun kliniğindeyiz ve artık sizler de alıştığınız üzere efendim bu hafta da lazer lipolizi konuşuyoruz. Çünkü hocamızın yapmış olduğu işlemler sonucunda, sizlerin de denemeleri sonucunda lazer lipolizden o kadar memnunsunuz ki duyan duymayan kalmasın diye biz her hafta buradan yayınımızı yapıyoruz ve her hafta inanılmaz büyük kitlelere ulaşıyoruz. Bir de insanların gerçekten en büyük sıkıntılarından bir tanesi de hani hangi bölgeye güvenle uygulanabiliyor? Buradan şöyle tepeden aşağı sayacak olursak hangi bölgelere bunu güvenle uygulayabiliriz?
Yağ olan her bölgeye uygulayabiliriz. Özellikle bel göbek hattı erkeklerde çok sık uyguladığımız bir bölge. Kadınlarda buna basen hattı da ekleniyor. Basen bacak içi, diz içi. Hatta kol içleri, gıdı gibi bölgelere de ekleyebiliyoruz. Ayak bileklerine de yapabiliyoruz. Lazer lipolizin en güzel tarafı sağlık açısından çok artı katması vücuda. Ayakkabısını bağlayamayan yaşlı hasta grubu var. Göbeklerinden dolayı nefes alamayan ve diyabeti, kardiyolojik sıkıntıları olan, bir kere bunları rahatlatmak adına kesinlikle lazer lipoliz öneriyorum ben. En başta sağlıklarına kavuşmaları için, hem estetik görüntülerine hem sağlıklarına. Çünkü bel göbek çevresi yağlanması çok ciddi risk faktörü birçok hastalık için. Bunlar hem zayıflıyorlar, hem daha güzel görünüyorlar, hem de birçok hastalığa karşı riskleri azalmış oluyor.
Mesela diyabet hastası bunu yaptırabilir mi? Herhangi bir sakınca içeriyor mu Nüket Hanım?
Diyabet hastalarına özellikle öneriyoruz, lütfen yaptırın diye. Çünkü erkeklerde 102 santim, kadınlarda 88 santimin üzerindeki bel kalınlığı metabolik sendrom için risk faktörü. Bunlar hem kalp hastalıkları, hem solunum hastalıkları, hem diyabet için başlı başına risk içeren grubu oluşturuyorlar. Bu yüzden özellikle bel göbek çevresini azaltmak birçok hastalıktan korunmak için en başta yapılması gereken şey.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Yine çok keyifliydi size sohbet etmek.
Ben çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Evet sevgili izleyenler, ünlü medikal estetik uzmanı çok değerli doktorumuz Sayın Nüket Eroğlu'nun kliniğinde lazer lipolizi konuştuk. Her hafta bu konunun ardından o kadar çok telefon alıyoruz ki hani bizler de hayretler içerisinde kalıyoruz. Göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Şu andan itibaren tekrar hattın ucunda Sayın Doktor Nüket Eroğlu lazer lipolizle ilgili merak ettiğiniz soruları cevaplamak üzere telefonun diğer ucunda olacak. Lütfen ekranlarınızın altındaki numaralardan çok değerli hocamıza ulaşabilirsiniz.